Start verildi ve Grup 1 mücadele Bayerli Türk koşusu başladı. 1 numaralı Mr. Görkem 5 boy kadar geç çıkış yaptı. Yine 8 numaralı Peekaboo da 2,5 boy kadar gecikti. İçeriden atak yapan 11 numaralı Askıt hemen öne geldi. Liderliği aldı. 2 boy kadar da fark yaptı. İkinciliğe 5 numaralı Doğa Kanunu girdi. Üçüncülüğe bariyer dibinden 3 numaralı Kegner sarkma uğraşında bunu başardı. Daha sonra ortada 9 numaralı Vincitore var. Bunların hemen dışına doğru da 4 numaralı Çakırdağlı geldi. Bunun yaklaşık 2,5-3 boy kadar gerisinde orta kulvarda 7 numaralı Oğlum Doruk yer tuttu. Daha sonra bariyer dibinde 6 numaralı Koca Seyit var. Koca Seyit'in hemen dışında 10 numaralı Zafer Ateşi 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Black Medal 3 boy gerisinde 8 numaralı Peekaboo bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Mr. Görkem grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar 1200 metre start yerini geçti. Bariyer dibine yakın olan 11 numaralı Askıt'ın liderliği bir boyluk farkla devam ediyor. 5 numaralı Doğa Kanunu takipte. 2 boy gerisinde bariyer dibinde 3 numaralı Kegler 3. Bunun hemen sağ arasında dışında 4 numaralı Çakırdağlı var. 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Vincitore. 2 boy gerisinde dışta 7 numaralı Oğlum Doruk. Daha sonra bariyer dibinde 6 numaralı Koca Seyit 1,5 boy kadar geride ortada. 10 numaralı Zafer Ateşi 2 boy geride 2 numaralı Black Medal var. Yarım boy kadar dışına sokuldu. 8 numaralı Peekaboo 2 boy kadar geride de 1 numaralı Mr. Görkem grubun son sırasında. Viraj dönüldü. 11 numaralı Askıt virajı 2 boyluk farklı önde döndü. Dışında 5 numaralı Doğa Kanunu takipte. Daha geriden ortadan 3 numaralı Kegler'ın bariyer dibinden Vincitore'nin dışarıdan 7 numaralı Oğlum Doruk'un atakları var. Bu şekilde safkanlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. İçeriden Vincitore liderliği aldı, dışına da 7 numaralı Oğlum Doruk geldi. Dışta 7 numaralı Oğlum Doruk, içinde 9 numaralı Vincitore mücadelesi var. Son 100 metre dışta 7 numaralı Oğlum Doruk az farklı öne geçiyor. 7 numaralı Oğlum Doruk koşuyu kazanıyor. 9 numaralı Vincitore ikinci, 3 numaralı Kegler üçüncü, 10 numaralı Zafer Ateşi yarışı dördüncü olarak tamamladı. Grup 1 mücadele Bayerli Türk koşusunun galibi Gökhan Kocakaya ile start alan 7 numaralı Oğlum Doruk.